Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Şu an sabah yürüyüşünden dönüyorum. Günlük yürüyüşümü tamamladım. 3 kilometre yürüdüm. Şimdi eve doğru gidiyorum. Genelde sabah erken saatlerde çıkmaya özen gösteriyorum. Aklımda çok güzel bulut yumurta omleti yapmak var. Bunu son zamanlarda çok sık yapıyorum. Videoda paylaşmadım. İki yumurtadan şöyle güzel bir bulut yumurta omleti yapalım. Ne kadar güzel tınısı geliyor değil mi? Bulut yumurta omleti. Kahvaltımı yaptım. Bulut omleti pişirdikten sonra hemen aslında birkaç dakika içerisinde tüketmek gerekiyor. Yoksa böyle olduğu yerde sönmeye başlıyor. Bugün de kameranın açısını ayarlayacağım. Yok oradan çekeyim, yok böyle yapayım derken biraz böyle sönük haliyle yemek durumunda kaldım. Size de o kısmını gösterdim ama normalde daha böyle canlı, kabarık ve güzel bir omlet oluyor. Bundan sonraki yaptıklarımda daha pufuduk ve kabarık halinde sizlere göstereceğim. Bu sefer biraz zamanlama ile ilgili acemiliğime geldi. Bugün evde yapmam gereken çok fazla işim var. Onları halledeceğim. Ancak öncesinde dudaklarıma bir peeling yapmak istiyorum. Çok fazla kurumaya ve soyulmaya başladılar. O yüzden peelingime biraz daha ağırlık vermeye başladım ve evde kendim yaptığım dudak peelinginin tarifini sizlere vereyim. Çok etkili bir yöntem. Özellikle yoğun soyulma ve kuruluk olduğu dönemlerde de etkisini hemen fark edeceğiniz bir tarif. Zaten her evde bulunan malzemelerden oluşuyor. Tarifi paylaşıyorum. Toz şeker ekliyoruz. Öyle dolu dolu 2 kaşık toz şekeri ekliyorum. 1 kaşık bal ekliyorum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Çok değil. Bir de aslında bu haliyle tamam. Ancak ben bonus olarak biraz daha etkisini güçlendirmek için biraz da Türk kahvesi ekliyorum. Şimdi bunu böyle tek elle karıştıramayacağım. Karıştırıp son halini göstereceğim. Şimdi bunu gidip dudağımıza uygulayalım. Dudağımıza demem sanki biraz saçma oldu. Kıvam olarak aralarında en fazla, en yoğun olarak şekerin baskın olması gerekiyor. Diğer türlü çok sıvı oluyor ve o peeling etkisini fazla hissedemiyorsunuz.
Bir haftada pürüzsüz dudaklar garanti. Benim şu iç kısımlar güneşten dolayı çok fazla soyulduğu için bir hafta daha oranın toparlanmasını bekleyeceğim. Ben şimdi evdeki işlerimi yapmaya gidiyorum. Şarjım çok az. Bu temizlikte, bu düzenlemede benimle birlikte ne yazık ki olamayacaksınız. Ancak bir sonraki düzenlemede birlikte olacağız. Vakit kaybetmeden işlerimin başına gidiyorum. Akşam yemeği hazırlığında, akşam yemeği menüsünde görüşüyoruz. Yapılacak işlerimin hepsini hallettim ve şimdi artık akşam yemeğini hazırlama kısmına geçebiliriz. Bu akşamın menüsünde zeytinyağlı yaz türlüsü yapacağız. Dolaptaki böyle teker teker kalmış tüm sebzeleri türlü olarak değerlendireceğim. Protein olarak da sebzeli kuzu et sote yapacağım. Bu sebze desteğiyle birlikte besleyiciliğini biraz daha arttırmak adına içerisine börülce ve biber de ekleyeceğim. Bu şekilde et sotemizi yapacağız. Sonrasında pilav olarak da aşurelik buğdaydan zerdeçallı, biraz da içerisine süzme yoğurt ekleyerek bir pilav yapacağım. Aşurelik buğdayın pişmesi biraz daha uzun sürdüğü için onu öncesinde suda biraz haşladıktan sonra pilav formuna getirmek niyetindeyim. Bu şekilde de dengeli, sağlıklı akşam menümüzü de hazırlıyor olacağız. Yemeklerimizi yapıp afiyetle yedikten sonra da videonun devamında 20'li yaşlarımın son saatlerini sizinle maziyi bir yad ederek geçirmek istiyorum. Yarın doğum günüm. Hatta bu videoyu hemen editleyip koyacağım için videoyu koyduğum gün benim doğum günüm oluyor ve artık 29 yaşımı tamamen doldurmuş, 30 yaşın yani 3 ile başlayan sayılarla hayatıma sağlıkla, saatle inşallah devam ediyor olacağım. Kanalıma 9 seneden beri video koyuyorum ve 20'li yaşlarımın başları, ortaları ve sonları tamamen böyle bir film şeridi gibi aslında videolarım arasında bulunuyor ve bugün de artık 30'lu yaşların başlangıcında sizlerle birlikte eski videolarımı bir göz atalım, birlikte bir gülelim, birazcık da bir maziyi yad edelim istiyorum. Açıkçası yaş konusuyla ilgili konuşmak istediğim çok şey var ama bunu videonun sonrasındaki beraber video izlediğimiz kısma saklayacağım. Şimdi yemek hazırlığına başlayalım. Sonrasında videolarda yine birlikte olacağız.
Canlanır koskoca mazi. Ay bugün herhalde tüm gün bu şarkıyı söyleyeceğim. Bu arada videolarımı yükleyip kanala açtıktan sonra bir daha hiçbir şekilde izlemiyorum. İzlemek de içimden gelmiyor. Çünkü bir video için sadece edit kısmı 4-5 saatimi aldığı için sonrasında tekrar izleyecek halim kalmıyor. Kendime ve videonun içeriğine bıkmış oluyorum. O yüzden videoyu atıyorum ve unutuyorum.
Sonrasında mesela benim yanımda, arkadaş ortamında falan da kendi videolarımın açılmasına da müsaade etmiyorum. Benim yanımdayken videolarımın izlenmesi beni çok rahatsız ediyor. Ben oradayım sonuçta, ne izleyeceksen, neyi öğrenmek istiyorsan ben pat pat anlatayım ya da benim olmadığım bir yerde izlemelerini istiyorum. O yüzden hep böyle ya tamam kapatın falan deyip böyle geçiştiriyorum. Şimdi gerçekten uzun bir zaman sonra eski videolarıma bakıp birlikte biraz böyle değerlendirme yapalım istiyorum. Haydi bakalım ilk videoyla başlayalım. Çu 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 çu. Aşağılara in in in.
Herkese
2012, 22 yaşındayım. KYK yurt odası, oda arkadaşlarım gececi, hazır oda boşken bir cesaret, uzun zamandır aklımda olan YouTube'a bir deneme videosu koymaya karar vermişim. Öyle çekip koyayım. Yani kimse izlemese bile o dönem hangi ürünleri kullanmışım, ne yapmışım, ne etmişim bana hatıra olur amacıyla ilk videomu koymuştum.
Herkese merhaba. Bu benim ilk videom. İlk videomu da bitenler ve çöpe gidenler videosu olarak yapmak istedim. Yakın zamanda kullandığım, bitirdiğim, memnun
Değil mi? Bir tuhaf hissettim şu an. Videoyu telefonla çekmiştim. 4S'im vardı. Ön kamerasıyla çekiyorum ve daha öncesinde hiç kameraya, ekrana bakarak konuşma gibi bir alışkanlığım olmadığı için de ön kameradan sürekli kendime bakarak videoyu çekmişim.
kaldığım veya çöpe atmayı düşündüğüm ürünleri bu videoda size şöyle bir kısaca bahsetmek istiyorum.
Küpelerime bak. <laughs>
Hemen başlıyorum. İlk ürünüm L'Oreal Elsevin komple onarıcı, yapılandırıcı şampuanı. Hep ortak bir
Eyeliner'ım güzelmiş ama. Eyeliner'ımı beğendim. Üstü böyle farlı omreli, altı net siyah eyeliner çekmişim. Özenmişim videoya. Hazırlık yapmışım o kadar.
sıkıntım var. O da ilk kullanımlar gayet memnun. Ondan sonra saçım alıştığı için hiçbir şekilde etki etmiyor ve istediğim sonucu ver yapısı var. Ama çok da sert değil.
Bakayım videoyu nasıl bitirmişim.
Orta sert kıvamda bir siyah göz kalemi.
Kapanışta ne demişim. Bu oyundaki kolye hangisi acaba ya?
Bu ürünü deneyebilirsiniz.
Görünmüyor, hatırlamıyorum kolyemi.
Ben çok memnun kaldım. Benim bahsedeceklerim, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İlk videom olduğu için bazı hatalarım olmuş olabilir. Mazur görün lütfen. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güzel bitirmişim. Değişik hissettirdi. Sonrasında bu videoyu çektikten sonra o dönem gerçekten kanalımın büyümesine yardımcı olan kaşıkla kusursuz eyeliner videosunu çektim. Bu videoyla pek çok kişi kanalımı tanımış oldu. Bir o kadar da linç yemiştim. Kaşıkla nasıl eyeliner çekilir? Yok işte o kaşığı sen yanlış anlamışsın, şöyle olur böyle olur. Linç yediğim kadar sevenim de olmuştu.
Bir videoyla sizinleyim. Bugünkü videomda size kusursuz Nasıl çekildiğini göstereceğim ve bunu bir tatlı kaşığıyla yapacağım.
<laughs> Ve bunu bir tatlı kaşığıyla yapacağım. <laughs>
Kaşığıyla ben eyeliner çekemiyorum, doğru düzgün çizgi bile çekemiyorum diyenlerin kusursuz eyeliner çekebileceği bir uygulama olacak. Herkes çok
Sessiz konuşuyorum. Neden? Çünkü annemle babam içeride uyuyor. Tatilde İstanbul'a gelmişim. İstanbul'daki ev bu. Akşam herkesin uyumasını beklemişim. Gizli gizli video çekiyorum ve biraz sessiz konuşuyorum. Gizli çekmemin nedeni de hani böyle ailemin video çekmeye, YouTube ne alaka falan demesinden değil, benim utangaçlığım. Video çekerken böyle kendimi rahat hissetmediğim zamanlar. O yüzden böyle sessiz sessiz konuşuyorum.
eyeliner çekebilecek. İsterseniz bu tatlı kaşığıyla eyeliner çekebileceğiniz gibi kirpik kıvırma aleti kullanmadan, kirpiklerinizi kırma endişesi olmadan onları da kıvırabilirsiniz. Bir
Ojelerim yalnız bu dönemlerde bayağı renkli. Hep böyle ojeleri renkli ve karışık, karıştırarak kullanmayı seviyordum. Hatta hala seviyorum da artık yapmıyorum öyle. Galiba yaşlanmak böyle bir şey ya. Biraz daha böyle sadeleşip normalleşmeye başlıyorsun.
kaldırılmasını sağlayabilirsiniz. Hazır.
Teşekkür ederiz bacım. Çok güzel taktikler verdin. Sıradaki videoya geçelim. Sonra kuru şampuan nedir? Bu yine 2013, 23 yaştan bildiriyorum.
Herkese
<laughs> Saçıma bak.
merhaba, yeni bir video ile sizinleyim. Biliyorum video çekimi
Şey bu. Alnımın geniş olduğuna taktığım dönemler. Evet hatırladım. Şu perçemi görünce hatırladım. O aralar alnımın çok geniş olduğuna takıyordum. Alnım çok geniş diye böyle perçem kullanıp biraz daha böyle perçemle onu dengelemek istiyordum. Perçem kullanmak çok zor ve hiçbir zaman kullanamadım.
son zamanlarda biraz aksattım. Yalnız son günlerde çok yoğundum. O yüzden şimdi daha yeni video çekebiliyorum.
Ve bu videoyu çekmek için kuru şampuan aramıştım her yerde. Nereye gitsem kuru şampuan var mı dediğimde kuru şampuan o ne falan diyorlardı. Ben de böyle yabancı videolarda falan görüp merak edip Türkiye'de nerede bulurum, nasıl kullanılır falan onunla ilgili daha yeni yeni böyle yayılmaya başladığı zamanlardı. Eyeliner çekiş şeklimi bu videoda beğenmedim.
Yapıda ürünler oluyor. Şu Schwarzkopf'un kuru şampuanı da bu
Ojelere dikkat. Nasıl sürmüşüm?
kuru şampuanlar arasında.
Karışık sürmüşüm.
Yalnız Watsons
Teşekkür ederiz. Sıradaki videoya geçelim. Beni tanıyın videosuyla devam edelim.
saç rengim yeni odamla yeni bir video ile sizinleyim.
Burada bakayım yıl kaç? 2013 yine. 18 Ağustos tam 23.
En sevdiğim makyaj grubu ve markası. En sevdiğim makyaj grubu Elka ve beğendiğim marka tabii ki MAC.
Çünkü Mac'te çalışıyordum. Ve bu videoda Mac'te çalıştığımı söylememiştim. Nerede çalışıyorsun, ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun falan. Ben make-up artistim demiştim. Mac'in adını söylememiştim. Niye söylememişim onu da anlamıyorum. Desene Mac'te çalışıyorum diye. Bu videomun altına yakın zamanda gelen yorumlar var ve geneli şu şekilde. Ha Ece bu sen misin? Tesadüfen gördük ve ismini görmesen sen olduğunu anlamayacaktın. Ne kadar değişmişsin, ne kadar farklı duruyorsun şeklinde bu tarz yorumlar geliyor. Yani şu an burada 23 yaşındayım ama bence 23 yaşına göstermiyormuşum. Hani bir 26, 27 gideri varmış. Yani yaşımdan büyük gösterdiğim dönemler bunlar. Bu da tamamen kilodan kaynaklı. Gerçi buralarda çok kilolu değilim.
Fırsat buldukça tüm videolarını izlediğim kanallar arasında.
İlerleyen zamanlarda daha da kilo alacağım. Başka başka. Çantamda ne var videosu.
Herkese
Çok popülerdi. Şimdi popüler mi bilmiyorum. Çantamda ne var videoları izleniyor mu o kadar, yapılıyor mu? Ama bir dönem gerçekten çok revaçtaydı.
merhaba, yeni bir video ile sizinleyim. Bugün
Ya bu üstüm ne? Bu üstümdeki ne? Annemin mi bu? Ablamın mı? Babamın mı? Kimin bu üst? Benim mi?
videomda bana çok istek gelen çanta
Ben niye böyle bir şey giymişim ki? Şimdi giymem. Of. Gerçekten olduğumdan yaşlı gözükmek için her şeyi yapmışım.
oldu. Kullandığım çantayı göstereyim. Şöyle bayağı bir ağır.
Bu arada hala bu çantayı kullanıyorum. Taş gibi verdiğiniz paranın tamamen hakkını veren güzel bir çanta. Severim hala kendisini. Hiç de bir şey olmadı. Bana dayandı hayret.
Bavul çantalardan Vakko'nun bir çantası. Genelde günlük olarak şöyle büyük çantaları tercih ediyorum. Benim çantada benim için önemli olan kısmı tool beltimi taşıyabilecek olması ve tool belti her
Fırçalarıma bakayım. Dur, fırçalarıma bakacağım. Ya pırıl pırıl hepsi.
bölümden fırçalarından oluşan şöyle bir belti.
Ne kadar da düzenliyim. Şimdi görseniz var o kadar dağınık ki.
Her zaman olmasa da haftanın bir
Teşekkürler. Alkışlarla uğurluyoruz. Sonra. Hakkımda bilmediğiniz 50 gerçek. Bakalım neymiş 50 gerçek. Yıl 2014, yaş 24. Ay şu an şirin geldim gözüme de dişlerim fenaymış ya. Devam.
Merhaba, yeni bir videoyla sizinleyim. Bugünkü videom bir tag videosu olacak. Hakkında bilmediğinizi düşündüğüm 50 gerçeği paylaşacağım. İlk başta 50 maddeyi oluşturmak gözümde çok büyüdü. 50 çok büyük bir sayı ve kendimle ilgili ne söyleyeyim, ne yapayım gibi böyle bir tereddüdüm oldu. Sonunda yazmaya başlayınca hepsi peşi sıra geldi ve 50'ye tamamlamış oldum. Şimdi onları sizlerle paylaşıyorum.
Güzel. Tamam. Yolla.
Birincisi, tam bir yaz çocuğuyum. Bunda tabii ki Ağustos doğumlu olmamın da büyük bir katkısı var. Yazdan, sıcaktan asla bunalmam ama soğuğun beni bunalttığını çok iyi bilirim.
Karanlığı çok severim.
Aynen öyle.
Özellikle evde yalnızsam evdeki en karanlık odaya gidip kapımı kapatıp yorganımın altına veya en kıyıda köşede karanlık kuytu yerde uyumayı çok severim. Yazım güzel değildir.
Doğru.
Çok hızlı ve acelece yazarım. Kendi kısaltmalarım vardır ve bir tek ben anlarım onları.
Kesinlikle.
Ve sırf bu yüzden üniversitede kimse benim ders notlarımdan ders çalışamıyordu.
Hiçbir şey değişmedi, aynı.
Bugün direksiyon sınavına girdim, başarılı oldum ve yakın zamanda ehliyetimi alıyorum. Çok aceleciyimdir.
Süper.
Bir iş olacaksa o hemen olacak, şimdi olacak.
Doğru. Gerçekten kendimle ilgili çok doğru şeyler söylemişim. Dur bakayım ileride ne demişim? Aralarda fireler var mı?
Olduğunu düşünüyorum. Bir yaşam tarzı bir evim olduğunu düşünemiyorum. Yani düşündükçe böyle tüylerim diken diken oluyor.
Evet.
Tamamen daha çok zıt bir tarz ve o kadar cicili bicili bir yerde yaşayabileceğimi düşünüyorum.
Öyle. Gerçekten öyle. Zaten evimin tarzı da o tarz değil.
90'ları severim. 90'larda çocuk olmak yerine genç olmayı tercih ederdim.
O zaman konuşuyorum. 90'larda çocuk olmak yerine genç olmayı dilerdim. Şimdi gelmişim 30'a. Dilemem. Vallahi dilemem. Mümkün olsa 5 yaş geriye giderim.
Şeyler. Tabii ki her zaman kendi tarzında istekleri olan bir kişiyle karşılaşmıyorum. Birçok tarzla karşılaşıyorum ama ben daha çok beauty makyajlardan hoşlandığım için o makyajları yaparken ayrı bir keyif alıyorum.
Bu videoda kendimi çok sevdim ya. Ne bileyim böyle güzel geldim gözüme. Diğer videolarda biraz falan oldum ama burada ne bileyim hoş olmuşum. Sevdim kendimi. Gidelim. 5 yıl öncesine gidelim ve neye bakalım? Gözlerimi nasıl daha büyük gösterebilirim? Ah, yapraklı açılışım. Yapraklar atılıyor. Yapraklar dökülüyor. İsmim çıkıyor. Çok uzun bir girişti bu. Uzun giriş. Kısa kes.
Herkese merhaba, yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomda tüm göz şekilleri için gözleri nasıl daha büyük göstereceğimize dair ufak bir uygulama
Küpelerim. Küpelerim çok güzel değil mi? Küpelerim gerçekten güzel değil mi? Ben bu tarz küpeleri çok beğeniyordum. Hala beğeniyorum. Beğeniyorum ama artık kullanmıyorum. Küpelerime ne oldu acaba ya?
makyajı yapacağım. Aslına bakacak olursak gözleri büyük göstermenin birçok tekniği ve yolu var. İşte farklı gölge teknikleri, farklı göz yapılarına göre uygulamalarla gözlerinizi biraz daha büyük gösterebiliyoruz.
Evlendiğim sene yavaş yavaş kilo almaya başlamışım.
Ya da farklı şeylere müsait
Tamamdır. Çok güzel, çok büyük gözlerimiz oldu. Teşekkürler. Sıradaki. Sıradaki videom ne olsun? Benimle hazırlanın. Kızlarla Alaçatı'ya gittiğim zaman. Yıl 2016, 26 yaşındayım. İlk vlogum olması lazım bu. Evet, ilk vlog ve ya Tuğçeler.
Herkese merhaba. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomda
Saçlarım ne kadar güzelmiş ya. Ya kesinlikle kesinlikle doğal saç. Şu an bunu anladım. Doğal saç. Kendi saçıma döneceğim.
de hafif bir kapatıcıyla da son uygulamamı yapıyorum. Benim
Güzel, temiz makyaj. Saçlarım ama gerçekten doğal rengiyle daha güzelmiş. O dönem içerisinde yavaş yavaş ben kilo almaya başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum. Sonra şu taşınma vlogum. Bu eve taşındığımız zaman. İlerleyelim, saralım.
Bizim toparlanma işlemimiz
Ya bu ben miyim? Gerçekten. Çok başka biri gibi gözükmüyor mu? Bir de yorulmuşum, saç baş kaş falan da dağılmış ama.
bitti. Tüm evi boşalttık.
<laughs> İnanamıyorum. <laughs> Ne desem bilemedim.
Yaklaşık bir 3 kadar sürdü. Şimdi yeni eve geçeceğiz. Eşyaları yerleştirmeye başlayacağız. Asıl iş aslında bundan sonra başlıyor. Yeni eve yerleşmeye başladık. Eşyaların büyük kısmı, yani büyük parçalar attık. Şimdi ufak tefek olan ve asıl uğraştıran kolileme, işte ıvır zıvırları
Hatırladım. Şöyle, benim de aslında kilolarımdan ve kendimden mutlu olmadığım dönemler bu aralıklardı. Kendimi sevmediğimi fark edip bunu kabullenip ne yapabilirim mi düşünmeye başladığım zamanlardı. Burada zaten konuşurken az çok bahsediyor olmam lazım.
fazla seviyorum ve onları gerçekten çok özledim. Dukan diyeti yaptım. 10 kilo verdim. 6 kilo geri aldım. Tavsiye etmiyorum.
İşte Dukan denediğim zamanlar. Hani ne yapacağım, nasıl kilo vereceğim, nasıl bunlar gidecek arayışında olduğum ve çeşit çeşit şeyler denediğim zamanlar.
Gördüğünüz gibi taşındım.
Evet, arayışlarım devam ediyordu. Burası sanırım 80 kilo olduğum zamanlar. Maksimum kiloda olduğum, 80 kiloda olduğum ve gerçekten kendimi hiç sevmediğim, hiç video çekmek istemediğim, hiçbir şey yapmak istemediğim dönemlerde.
Saçıma çok yanlış bir ürün kullandım ve kendi rengimi mahvettim. Madem mahvettim ve o doğallıktan uzaklaşmaya başladım. O yüzden biraz daha aklımda olan bir şeyi deneyeyim diye böyle bir değişiklik yaptım.
Şu dönemlerde Karatay beslenmesini, sağlıklı beslenmeyi araştırmaya ve uygulamaya başladım. Sonrasında zaten böyle bir iki ay falan bir ilk zamanlarda kendimle cebelleştim. Pek bir şey yapmadım ama sonrasında 3 ayda nasıl 17 kilo verdim videosu geldi ki kanalımda tek bir video seçecek olsam en özel, en ayrı yeri olan videom kesinlikle bu olur. Son zamanlarda aramıza katılan pek çok kişi de beni bu video vesilesiyle tanıdı. Bu videoyu ayrı tutmamın nedeni gerçekten kendimle savaştığım bir dönemin sonunda elde ettiğim sonucu, başarıyı sizlerle paylaşmak ve benim gibi kendisini çıkmazda hisseden kişilere yardımcı olmak amacıyla paylaşmıştım. Bu video vesilesiyle de pek çok kişinin hayatına dokunduğumu biliyorum. O yüzden de evet, yani en favori ve en sevdiğim videom kesinlikle bu.
Herkese merhaba, yeni bir videoyla sizlerleyim. Tam 3 ayda 17 kilo verdim. Bu videoda bunun üzerine konuşacağız.
Ama göz makyajım daha iyi olabilirmiş. Göz makyajım gözlerimi biraz böyle kızarık ve ağlamaklı göstermiş. Daha iyi bir makyaj yapabilirmişim.
Ay nasıl geçti, neler yaptım, neden oldu, neden daha önce kilo veremedim? Çünkü ben bu videoyu 5 senedir çekmek istiyorum, 5 senedir kilo vermek istiyorum ama bir türlü sonuç elde edemiyorum ve istediğim gibi gitmediği için de videoyu da çekemiyorum.
Kesinlikle öyle. Bu videoyu severim. 27 yaştan bildirdim. Diş teli taktırdığım videom. Hey, evet. Burada kilo vermem devam ediyordu. Totalde 25 kilo verdim. Buralarda işte 17-20 kilo verdiğim dönemler oluyor. Daha zayıf olduğum dönemlere doğru gidiyoruz şu anda.
Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomda Ocak ayı favori ürünlerimden bahsedeceğim.
Evet, burası.
Bu ay içerisinde de yine güzel
Ne kadar fark ediyor? Kilonun farkını burada daha net bir şekilde görüyoruz. Tam böyle kendimi çok sevdiğim, şekerden kurtulduğum, işte şekersiz yaşamla birlikte daha enerjik, daha bilinçli, daha böyle kendini geliştirmeye açık olduğum zamanlar kendimi en iyi hissettiğim dönemler diyebilirim. Kesinlikle. 28. Bu arada yaş 28. 2 sene önce. Sonra, sonra, sonra. Ne yapıyoruz? Vloglar yapıyorum, işte şeyler yapıyorum falan. Hop, Amerika'ya gidiyoruz.
En son.
Ve dil eğitimiyle ilgili gelecek. Yani bunu sağlıklı beslenme serilerimin olduğu gibi başlı başına ayrı bir Amerika serisi.
Amerika yakın zaman geçiyorum. Hızlandırılmış 20 yaş özetinden sonra bugün itibariyle artık 30'lu yaşlarıma adım atmış oluyorum. İnşallah 40'lı yaşları gördüğüm zamanlarda da bir 30'lu yaş değerlendirmesini de birlikte yaparız. Vallahi hiç yalan söylemeyeceğim. Yaşım artık 3 ile başlayacağından dolayı acaba yaşlanıyor muyum? Acaba çökecek miyim? Ay 30 yaş bilmem ne şeylerine yavaş yavaş girmeye başladığımı hissediyorum. Yani ileride yıllarca 32 yaşında sabit kalan bir kadın olabilirim. Yaşımı söylemekten ve dillendirmekten hoşlanmayan bir tip olabilirim. Yani bilemiyorum. Yani bunu yaş kompleksi yapacak değilim ancak yaşımdan genç göstermek ve daha böyle sağlıklı, dinç olmak. Yani hayatımın her döneminde bu şekilde olacağımı bilmek ve buna göre yaşamak fikri de mutlu ediyor. O yüzden de hayatımı buna göre yaşamaya devam edeceğim. Az önce izlediğim 23 yaşındaki halim 25-26 yaş gibi gözüküyor ve neden kendime bunu yapmışım diyorum. İleride de kendime bunu yapmamak için her zaman dinç, sağlıklı ve iyi olacağımı kendime söz veriyorum. Benden bu videoluk bu kadar olsun. Geldik gidiyoruz. Sağlıkla, saatle hep beraber nice mutlu senelerimiz olur İnşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani gerçekten teşekkür ederim. Bundan sonraki seneler ve videolarda da birlikte olmak üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.